Yeni nesil sorular ikinci sınıf. Aylin, Mert ve Sabri dinozorlar ile ilgili araştırma yapıp sınıfta arkadaşlarına bu konuda sunum yapmaya karar verdiler. Aylin, Küçük Dino'nun Tarihi adlı kitabı okumaya başladı. Her gün on sayfa okudu. Üçüncü günün sonunda dinozorlarla ilgili aradığı bilgilerin birçoğuna ulaştı. Mert, evde dinozorlarla ilgili eski bir dergi buldu. Dergi sekiz sayfasını dinozorlara ayırmıştı. Mert dinozorlarla ilgili tüm bölümleri okudu. Sabri, her biri altı sayfa olan üç adet dinozorlarla ilgili broşür okudu. Üç arkadaş edindikleri bilgilerle güzel bir sunum hazırladılar. Aylin, Mert ve Sabri hazırladıkları sunum için kaç sayfa yazı okumuşlardır? Bulalım. Aylin her gün Küçük Dino'nun Tarihi kitabının on sayfasını okumuştu. Birinci gün on sayfa, ikinci gün on sayfa, üçüncü günde on sayfa kitap okumuş. Aylin üçüncü günün sonunda toplam otuz sayfa okumuş olur. Mert bir derginin sekiz sayfasını okumuş. Sabri her biri altı sayfa olan üç broşür okumuş. altı artı altı artı altı yazıp toplayabiliriz. Veya üç ile altıyı çarparak da okuduğu sayfa sayısını bulabiliriz. üç kere altı ile altı kere üç aynı sonucu verir. altı kere üç on sekiz eder. Sabri on sekiz sayfa yazı okumuştur. Üçünün toplam okuduğu sayfa sayısını bulmak için otuz, on sekiz ve sekizi toplayalım. sekiz, sekiz daha on altı eder. altıyı birler basamağına yazar, bir onluğu onluğa göndeririz. üç, bir daha dört, bir daha beş eder. Aylin, Mert ve Sabri dinozorlarla ilgili sunum yapmak için elli altı sayfa yazı okumuşlardır.
Ahmetlerin tavukları her gün yumurtluyor. Yumurtaların bir kısmını yiyorlar. Kalan yumurtaları da satıyorlar. Ahmet satılan yumurtalardan daha çok gelir elde etmek istiyor. Sizce Ahmet daha çok kazanmak için neler yapabilir? Günlük yumurta sayısını öğrenelim. Yenilerek tüketilen yumurta sayısını öğrenelim. Günlük yumurta sayısından yenilerek tüketilen yumurta sayısını çıkaralım. Böylelikle kalan yumurta sayısını bulalım. Günlük yumurta sayısından tüketilen yumurta sayısını çıkarıyoruz. Elde ettiğimiz sonuç satılan yumurta sayısıdır. Kalan yumurta sayısı satılan yumurta sayısıdır. Daha çok yumurta elde etmek için tavuk sayısını artırarak yumurta üretimini artırabiliriz. Daha çok yumurta elde ettiğimizde şayet yenilen yumurta sayısı aynı kalmışsa satılacak yumurtaların sayısı artacaktır. Eğer ürettiğimiz yumurta sayısını artıramıyorsak yediğimiz yumurta sayısını azaltabilir, günlük daha az yumurta tüketebiliriz. Böylelikle üretilen yumurta sayısından daha az sayı çıkacağından kalan yumurta sayısı çoğalacak ve daha fazla yumurta satılarak gelir artırılmış olacaktır. Hem daha fazla tavuk alarak yumurta sayısını artırıp hem de yiyerek tükettiğimiz yumurtaların sayısını azaltabilir. Böylelikle çok daha fazla yumurta satılabilir. Ahmet daha fazla gelir elde etmek için eğer üretilen yumurta sayısını artıramıyorsa ya da tükettikleri yumurtaları azaltamıyorsa satılacak yumurtaların fiyatını artırabilir. Ne dersiniz? Bu da bir seçenek olmaz mı? Bir çıkarma işleminde eksilen kırk beş artırılır, çıkan yirmi yedi azaltılırsa yeni fark kaç azalır veya kaç artar? Eksilen kırk beş artırılırsa fark kırk beş artar. Çıkan yirmi yedi azalırsa fark yirmi yedi artar.
İki durumda da fark artacağından kırk beş ile yirmi yediyi toplarız. beş, yedi daha on iki. ikiyi birler basamağına yazıyoruz. Onluğu onlar basamağına gönderiyoruz. dört, iki daha altı eder. Bir de onluk vardı. yedi onluk eder. Eksilen kırk beş artırılır. Çıkan yirmi yedi azaltılırsa fark yetmiş iki artar. Nurten kırk beş liraya basketbol topu almak için her gün kumbarasına beş lira atıyor. Babası da Nurten'den habersiz arada bir Nurten'in kumbarasına para atıyor. Nurten dokuz gün sonra kumbarasındaki paranın yeterli olacağını hesaplayarak kumbarasını açıyor. Kumbaranın içinden doksan beş lira çıkıyor. Nurten kumbarasına kaç lira atmıştır? Nurten'in babası kumbaraya kaç lira atmıştır? Nurten kumbaraya her gün beş lira attığından dokuz günün sonunda biriken parayı bulmak için dokuz ile beşi çarparız. dokuz kere beş kırk beş eder. kırk beş lira atmıştır. Kumbaradan doksan beş lira çıktığına göre babası doksan beş lira ile kırk beş lira arasındaki fark kadar parayı kumbaraya atmıştır. doksan beşten kırk beşi çıkarttığımızda elli lira kalır. Nurten'in babası kumbaraya elli lira atmış. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için beğenip abone olabilirsiniz.